Meta'en leküm ve li en'amiküm tabiriyle bütün esbabı icat kabiliyetinden azleder. Manen size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek, size ve hayvanatınıza rızkı yetiştirmek için su semadan geliyor. O da size ve hayvanatınıza acıyıp, şefkat edip, rızık yetiştirmek kabiliyeti olmadığından su gelmiyor, gönderiliyor demektir. Hem toprak nebatatıyla açılıp rızkınız oradan geliyor. Hissiz, şuursuz toprak sizin rızkınızı düşünüp şefkat etmek kabiliyetinden pek uzak olduğundan toprak kendi kendine açılmıyor, birisi o kapıyı açıyor, nimetlerini ellerinize veriyor. Hem otlar, ağaçlar sizin rızkınızı düşünüp merhameten size meyveleri, hububatı yetiştirmekten pek çok uzak olduğundan ayet gösteriyor ki onlar bir Hakim-i Rahim'in perde arkasından uzattığı ipler ve şeritlerdir ki nimetleri onlara takmış, zihayatlara uzatıyor. İşte şu beyanattan Rahim, Rezzak, Mün'im, Kerim gibi çok esmanın matlaları görünüyor.